Hepinize merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Clash of Clans videosuna hoş geldiniz. Ben Emirhan. Bugün sizlerle birlikte köy binası 12 hesabımızdayız. Depoları full artı full yaptık ve ben de bu köy binası 12 hesabımızda bir video çekmek istedim. Videoya geçmeden önce hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Like atıp abone olursanız bizlere çok çok büyük destek olmuş olursunuz. Clash of Clans oynayan arkadaşınız varsa da videoyu onlarla paylaşırsanız da büyük destek olmuş olursunuz. Öncelikle şöyle ganimete bakmak istiyorum. 14 milyon altınımız, 14 milyon iksirimiz ve 222 bin de kara iksirimiz var. Klan Kalesi'nde de 3 milyona yakın altın ve iksirimiz bulunuyor. Ben şöyle bir bakmak istiyorum. Hero'larımız ne durumda? Köyler, yani köydeki birlikler, savunmalar ne durumda? Şöyle bir bakmak istiyorum. 49, 52, 15 hero'larımız var. Bugün büyük ihtimal kralı 50'ye veririm. Çünkü kraliçeyi 53'e versem özelliği açılmayacak. Kralı 50'ye verirsem fakat özelliği açılacağı için 50'ye veririm. Büyük ihtimal büyük koruyucuyu yükseltmeye vermem. Onun dışında şöyle laboratuvara bakmak istiyorum. Laboratuvarımız da gayet iyi. Kullandığımız birliklerden, elimizde bulunan ganimetlerden laboratuvarda da yükseltmeler yapacağım. Şöyle öncelikle altın ve iksiri biraz azaltmak istiyorum. Nasıl azaltabilirim? Gözüme çarpan birkaç tane birliği, yani savunmayı basmak istiyorum. Öncelikle belediye binasını 3 seviyeye kadar getirmişiz. Ben aslında biliyorsunuz ki taktik avcıyı basarım ama belediye binasını 3 seviyeye kadar getirdiğimiz için belediye binasının 10 milyona 4 seviyeye yollayacağım. 6 günlük bir süresi var. 4 milyon altınımız kaldı. Şuradan tekrardan madenlerden toplayacağım. Hatta Klan Kalesi'nden de gelip 3 milyona yakın olan altınımızı toplayacağım. Onun dışında 6 milyon 800 altınımız oldu. Bir tane de 1 milyon 250 bine Tesla'yı 4 seviyeye yollayacağım. Zaten yeni gelen birlikleri de yavaştan yükseltmeye veriyoruz. Tesla'yı da büyük ihtimal yakında diğer Tesla'larla eşitlerim. Onun dışında şöyle bakıyorum. 5 milyon 500 bin altınımız kaldı. Ne basabilirim diye. Büyük ihtimal 5 milyon 500 altınla ya tuzak basarız ya da duvar basarız. Çünkü başka herhangi bir altınımız bulunmuyor. Laboratuvara bakmak istiyorum. Laboratuvar yükseltilmiyor. Yükseltilmediği için ben şöyle gelip bebek ejderi bir üst seviyeye vermek istiyorum. Aslında bebek ejder kullanıyoruz fakat madenci binici saldırıları da kullanacağız. Madenciyi de verebilirim. Kara iksirle zaten Barbar Kralı basacağımız için kara iksiri ellemek istemiyorum. Fakat benim aklımda bulunan bebek ejder vardı. Ben bebek ejderi 8 milyon iksiri aslında vermeyip şöyle bir şey de yapabilirim. Koruyucuyu da bir üst seviyeye verebiliriz 9 milyona. Ondan dolayı barbar, okçu, dev bunlardan birini de verebilirim aslında. Dediğim gibi yapalım. Şöyle devi bir üst seviyeye yollayalım. Evet, devi bir üst seviyeye yolladım. Bazı arkadaşlar soracaktır neden devi bassın diye. Arkadaşlar koruyucuya da ganimet ayırmak istedim. İksir ayırmak istedim. Koruyucuyu da yavaştan 20 seviyeye yollamamız gerekiyor. Çünkü köy binası 12'de daha koruyucu 40 seviye olacak. Ondan dolayı şöyle bakacağım, 4 inşaatçımız kaldı. 5 milyon 600 bin altın, 10 milyon 500 bin iksir, 222 bin de kara iksirimiz var. Kara iksirimiz duruyor zaten. Kralı üst seviyeye yollayacağım. Şuradaki taş kutusunu kaldıracağım ben.
Onun dışında şöyle bakıyorum neler yapabiliriz. Aslında 2 milyon 300'de iksirimiz varmış. Onunla da laboratuvarda başka bir şey yükseltebilirdik fakat gerek yok. Zaten ilerleyen zamanlarda bebek ejderi tekrardan yükseltirim. Şu an 5 seviyesi bize yeterli oluyor. 4 seviyesi, 5 seviyesi diyorum. 13 milyon iksirle ne yapabiliriz? Aslında koruyucu yerine atölyeyi de bir üst seviyeye yollayabiliriz. Zeppelin açabiliriz. Fakat şu an Zeppelin'e ihtiyacımız yok. Ondan dolayı ben koruyucuyu kesinlikle bir üst seviyeye yollayacağım. Zaten iki inşaatçımızı kral ve koruyucuya ayıracağımız için ben şöyle bir savaşa gitmek istiyorum. Güzel bir ganimet bulursak bizim için gerçekten iyi olabilir. 500 bin civarı ganimet bana yeterli olacaktır. Gerçekten köy binası 12'de kara iksirde yeterli, yani önemli bizim için. Bu tarz Clash of Clans videolarının devamını istiyorsanız kesinlikle videomuza like atmayı ve bir de yorum yapmayı unutmayın. Benim Instagram hesabımı da kişisel hesabımı açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Şöyle isterseniz ben bir köy bulup tekrar videoya döneyim. Evet arkadaşlar, gerçekten harika bir ganimet buldum. 500 bin altın, 500 bin iksir, 1000 de kara iksir var. Kara iksiri az da olsa ben bu köye ölü olduğu için girmek istiyorum. Zaten bütün ganimetleri dışarıda diyebilirim. Şuradaki iksir toplayıcılarını şimşeklerle almak istiyorum. Bebek ejderi harcamayacağım oraya. Kara iksiri fakat bebek ejderlerle alabiliriz. Evet, şuradaki altına da bir tane bebek ejder atıyorum. Şurayı da bir bebek ejder ve buraya da bir bebek ejder atacağım. İksirimizin neredeyse maxladık, yani 14 milyon yaptık. Bugün birkaç tane savaş yapıp tekrardan işçilerimi doldurmaya çalışacağım. Evet, şöyle buradan neredeyse bütün ganimeti aldık. Neredeyse değil, full artı full bütün ganimeti aldık diyebilirim. Buradan çıkacağım. 6 milyon altınımız, 14 milyon iksirimiz ve 223 binde kara iksirimiz oldu. Ben kral ve koruyucuyu videonun sonuna saklıyorum. Şu an basmak istemiyorum. Onun dışında 6 milyon altınımız var. 6 milyon altından ne yapabiliriz? Şöyle bakıyorum. 6 milyon altında aslında bir savunma basamayacağız gibi gözüküyor. Çünkü genelde tuzaklar bulunuyor. Ben ondan dolayı duvarda basmaya oynayabilirim. Fakat bir duvar bile köy binası 12'de bir duvardır. Ondan dolayı duvar basabilirim. Onun dışında belki 8 milyon yapıp şu cehennemi de basabiliriz. İsterseniz ben tekrardan bir köy bulup videoya döneyim. Evet arkadaşlar, tekrardan harika bir ganimet buldum. 650 bin altın, 600 bin iksir ve 4200 de kara iksir var. Ben buraya saldırmak istiyorum. Kara iksirini de altınını da iksirini de bütün her şeyini almayı düşünüyorum bu köyün. Şuradan bir tane bebek ejder atacağım. Bebek ejderin yanına balon da basabilirsiniz. İsterseniz gerçekten köy binası 12'de bebek ejder iş yapıyor. Aynı şekilde köy binası 11'de de iş yapıyor. Bir sonraki videoda hangi canlı saldırıların olmasını istiyorsanız da kesinlikle yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Burayı da yani ganimeti neredeyse full artı full aldık. Sadece 100 bin altın, 150 bine yakında iksir alamayacağız. Onlar da zaten içerideki altın ve iksir depolarında. Evet, 130 bin altın ve 130 bin iksir kaldı. Onlar da kalsın, gayet iyi bir ganimet aldık. 518 bin altın, 470 bin iksir, 2800'de kara iksir aldık ve bunu sadece 12 tane bebek ejderle yaptık. Ben şuradan hızlı eğitimden birliklerimi basmak istiyorum. Şimşek ve bebek ejderleri tekrardan basacağım. Şimdi ben koruyucuyu bir üst seviyeye yatıracağım. Neden koruyucuyu yatırdım diye sorarsanız iksir boşa gidiyor. Ondan dolayı koruyucuyu bir üst seviyeye yatırmak istedim. Aslında koruyucuyu kitapla bitirebilirim fakat kitabı şu an harcamayacağım. Kraliçeyi 55 seviye yaparken veya 53 seviye yaparken kitabı harcayabiliriz veya ilerleyen zamanlarda videoda kitabı kullanabiliriz. Şu an 6 milyon 700 altınımız oldu. Büyük ihtimalle bunu 8 milyon yapıp cehennemi basabilirim. Kralı da aslında şimdi basabiliriz. Zaten savaşlarda hero kullanmıyoruz. Kralı da 50 seviyeye şimdi basmak istiyorum. Evet, kral 50 seviye oluyor. Koruyucu da 16 seviye oluyor. Bu videoda 2 hero'yu birden vermemiz gerçekten bizim için iyi oldu diyebilirim. Şu an kelle avcısını da açabiliriz ama acele etmemize gerek yok. Kullanmayacağımız bir birlik için acele etmeye kesinlikle gerek yok. Onun dışında şöyle bakıyorum ne basabiliriz diye. 6 tane duvar kalmış 11 seviye. 6 tane duvarı da şu an değil de bir sonraki videoda bitirebiliriz. Onun dışında ben tekrardan şöyle bir rakip aramak istiyorum. Evet arkadaşlar, karşımıza tekrardan mükemmel bir ganimet geldi. 700 bin altın, 700 bin iksir ve 5700 de kara iksir açtı. Ben buraya saldırmak istiyorum. Ganimet biraz içeride ama elimden geldiğince almaya çalışacağım. Şuradaki şimşekleri şu kara iksiri altına ve iksiri harcamayı düşünüyorum. Evet, kara iksiri falan aldık. Kara iksiri almamız bizim için iyi oldu. Şuradaki iksir ve kara iksiri de alacağım aynı şekilde. Klan kalemizdeki bulunan askeri şöyle atıp arkasından da öfke atacağım. Elektro burayı zaten temizler. Aslında bir tık yanlış yaptık. Neden diye sorarsanız Elektro'yu buradan atsaydım daha iyi iş yapabilirdi. Yani bütün ganimeti alabilirdi. Bebek ejderleri şuradan salacağım. Geri kalan ganimeti de almaya çalışacağım. Şuraya iki tane şimşek attım iksir almak için. Evet, Elektro buradan zaten altını da alacak. Bütün ganimeti alamasak da 500 binden fazla bir ganimet alacağız. Hem de 10 taneye yakın bebek ejderle buradan güzel bir ganimet alacağız. Buradan %50 alabilirim. Fakat almaya gerek yok. Yani bonus için bebek ejder harcamaya gerek yok. Zaten altın liginde bonus vermediği için ondan dolayı ben %50 almaya oynamıyorum. Ama şu an %40, belki %50 almaya oynayabilirim. İçerideki ganimetleri de almak için. Şuradan tekrardan bir tane daha bebek ejder attım. Şuradaki iki bebek ejder burayı temizleyecek. Ondan dolayı biraz yüzde almaya çalışacağım. Kraliçe ile de %45'ten sonra %5 yıldız alırım zaten.
Onun dışında çok az bir ganimet kaldı. Çok az bir ganimeti de şu 18 bebek ejderi burada harcamak istemiyorum. Ben şöyle kraliçeyi atacağım. Kraliçenin özelliğine basacağım. Buradan %50 çok rahat bir şekilde alırız diye düşünüyorum. Evet, dediğim gibi kraliçenin özelliğine bastım ve buradan çok rahat bir şekilde %50 aldık ve 600 bin altın, 600 bin iksir, 5700 de kare iksir aldık. Gerçekten güzel bir ganimet sayısı elde ettik. Şuradan tekrardan ordumu basacağım. 7 milyon 200 altın olmuş. Büyük ihtimal 8 milyon yapıp şu cehennemi yükseltmeye veririz diye düşünüyorum. Şöyle onun dışında bakıyorum ne basabiliriz diye. İki tane bomba kulesi var. Havan var. Toplar var. Bunları da basabilirim. Fakat ben öncelik olarak yeni gelen savunmalara basmak istiyorum. Arkadaşlar aslında topları da yükseltmeye verebilirim. Neden diye sorarsanız köy binası 11'de biliyorsunuz ki toplar 15 seviye oluyor. Fakat biz 14 seviyeye bırakıp, yani 14 seviyede bırakıp geçtiğimiz için ben topları da yavaştan köy binası 11'e göre maxlamak istiyorum ve bir tane topu 15 seviyeye yolluyorum. Onun dışında 4 milyon 800'de de büyü fabrikasını basabiliriz. 7 gün diyor. Büyü fabrikasını basıp kitapla da bitirebiliriz ilerleyen zamanlarda. Şimdi de basabiliriz. Ben şu an görünmezlik büyüsü için büyü fabrikasına basmak istemiyorum. 5 milyon iksirle ne yapabiliriz? Şöyle bakıyorum. Bir tane kışlayı yükseltmeye verebiliriz. 14 seviyeye yetiyi açabiliriz. Ben gelip kışlayı 14 seviyeye vermek istiyorum. Evet, bütün inşaatçılarımızı doldurduk. Yetiyi de açarsak bizim için iyi olacak. Şöyle bakmak istiyorum inşaatçılarımız nelerde harcadık. Bir tane kışlayı bastık zaten biliyorsunuz. Barbar Kral ve Büyük Koruyucu'ya bastık. Onun dışında bir tane topumuzu 15 seviyeye, gizli Tesla'yı 4 seviyeye yolladık. Yani diğerleriyle eşitlemek için. Bir de belediye binasını bastık. Onun dışında ben şu yan köyümüze de bakmak istiyorum. Yan köyde savaş yapmayacağım. Sadece şöyle ganimetleri toplayacağım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.